Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümlerde neler olacak? Kudret Bey ayaklandı ve konuştu. O sırada herkes oradaydı. Hasan da bu şekilde şok olmuş bir vaziyette. Kudret Bey'in konuşması, ardından Kudret'in Hasan'a bakışlarını görüyorsunuz. Fakat Kudret neden Hasan'ın yaptıklarını açıklamayacak? Muhtemelen Baran ve Dilan'ın önümüzdeki bölümlerde bu isteme olayı e, bir sıkıntı yaşanmasın diye Kudret bir süre konuşmak istemeyebilir. Ya da e, acaba e, Hasan'ın e, karısını öldürdüğünü bilmiyor mu? E, Seyit biliyor bunu, ancak Kudret'in belki bunu bilmeme ihtimali söz konusu olabilir. Ancak Kudret Hasan'ın ona yaptıklarını biliyor. Yani o iyileşmesin diye, ayağa kalkmasın diye ona neler yaptığını, işte ilaçlarını değiştirdiğini, onun arabasını bozduğunu vesaire hatırlarsanız, ya özür dilerim, <laughs> arabasını Derya bozmuştu. Yani birçok şey yapmıştı Hasan ve Kudret bunları biliyordu. Bakın Fırat da amcam iyileşti diyerek çok mutlu oluyor. E, bu da demek oluyor ki Fırat'ın Hasan'ın yaptıklarından haberi yok arkadaşlar. Peki Fırat'la Gül ne olacak? Hasan'a ne olacak? Acaba Kudret Hasan'ın yaptıklarını kıskançlığa mı bağlayacak? Yoksa e, Hasan'ı bir şekilde yaptıklarından dolayı cezaevine göndertir mi? E, ya da karısının ölümüyle alakalı sorumlunun Hasan olduğu gerçeğini Seyit mi açıklayacak herkese? Bilmiyorum ama Seyit de Hasan tarafından tehdit ediliyor arkadaşlar. E, bu noktada Hasan'ın artık sezon finaline kadar bir şekilde cezaevini boylamasını dört gözle bekliyorum. Diğer taraftan Baran ve Dilan yakınlaşmasını görüyorsunuz. Tabi Baran artık e, Dilan'ı her fırsatta öpüyor, kokluyor, okşuyor. Bu sahneler gerçekten özlediğimiz, beklediğimiz, sabırsızlıkla gelmesini istediğimiz sahneler. E, Cihan'ın da gitarını eline alıp babasına şarkı söylediğini görüyorsunuz. Sena meselesi muhtemelen sezon finaline kadar gündemden çıkacak. Tıpkı Ali gibi, Ali'nin Almanya'ya gitme mevzusu gibi. Sena'nın ya işte ameliyatta ölme şeklinde, işte hatırlarsanız bir ameliyata falan gireceğini söylemişti Cihan. E, bunu desteklemişti ve hastane masraflarını falan karşılamıştı. Azade'nin de hiç hoşuna gitmemişti. Hatta bir ara Azade Hasan'a Sena meselesini kendimiz halletmeliyiz falan dedi. Acaba e, bir şekilde onu tehdit edip yollayacak mı? Sena'nın da önümüzdeki bölümlerde e, annesiyle birlikte gideceğini düşünüyorum. E, muhtemelen Cihan'ın önümüzdeki süreçte Zümrüt'le bir bağlantısı olabilir. E, bakın e, Baran e, Dilan'ın e, Dilan'a seni istemeye geleceğiz, hemen hemen hazırlan diyor. Dilan şok oluyor. Azade'nin de elini uzattığını görüyorsunuz. Bu da demek oluyor ki Azade artık bazı şeyleri kabullendi. Peki Azade bundan sonra kiminle uğraşacak? Derya'nın da diziden ayrılacağını biliyoruz. Azade'nin gelecek bölümlerden itibaren e, Zümrüt ve e, Zümrüt ve Cihan'a kafayı takacağını. Yani e, biz Cihan'ın önümüzdeki bölümlerde e, bir şekilde Zümrüt'le karşılaşabileceğini ve ikilinin e, bir araya gelebileceklerini düşünmekteyim. E, hatta e, muhtemelen ilk isteme olayında belki bir karşılaşma söz konusu olabilir. Gerçi e, Sena hayattayken e, Cihan Zümrüt'e bakar mı bakmaz mı o kısmını bilemiyorum ama e, ya da e, Sena hani belki kötü bir mektup yazar, işte ben seni kullandım, e, senin paran için seninle birlikte oldum falan bir şeyler yazar ve bu şekilde e, Cihan'ın da gözünden düşer. Ardından Cihan da Zümrüt'le bir birlikteliğe başlar mı acaba? Bakalım neler olacak. Yeni bölümü, yeni sezonu sabırsızlıkla bekliyorum. Sizin de fikirleriniz varsa lütfen paylaşın. Yeni videolarımızda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Muhteşem bir bölüm izledik. Sonunda çok duygulandım. Bravo Kudret Bey'e. Ah be, ayaklandı Kudret Bey. Azade de ahir ki elini öptürdü Dilan'a. Bizim Azerbaycan'da düğün ortasında fotosesiya gelir. Uşaklıkta nişana kime fotolar yığılır. Umarım Baran'ın düğün hediyesi olur. Muhtemelen öyle bir şey. Dilan'a bir şeyler gösteriyor çünkü. Hasan Kudret'in konuştuğunu görünce yeniden zarar verebilir mi acaba? Sonunda kötüdür. Ben başka kanalda izledim. Baran e, fotoğraf çekeni yakalıyor. Kim demiş sana Baran çektirmiş fotoları diye. E, ben de çok sevdim bu diziyi. Hiç istemezdim bitsin. Dizimen Azade e, eğer bilirse Ayten'i Has Ayten'i Hasan'ın öldürdüğünü bilirse e, Seyit Ayten'in katili değil, o zaman neden Cihan'la Zümrüt'ün arasına girsin? İşte onu bilmeyecek bir süre diye düşünüyorum. E, Has Hasan Seyit'i tehdit etmeye devam edecek. Dilan'ın hamile e, şekillerini gördüm internette. Dizi çekimlerinden yazılmıştı. Dizide Dilan hamile olacak. Hadi inşallah. Biz uzun zamandır söylüyorduk zaten. E, bu bölüm yayınlandığında demiş. Devamı yok yalnız yorumun. Sana bayılıyorum evlat. O kadar güzel anlatıyorsun ki. O yüzden kimseye inanmıyorum. Tek sana demiş. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Senaristlere sesleniyorum. Lütfen dizinin sonu güzel olsun. Diziyi çok güzel. Sesinize sağlık. Teşekkür ederim. Benim e, fikrim Baran fotoğrafları çektiren olabilir. E, sebebi düğünlerin yapıldığı gün Baran Dilan'a bir hediye hazırlamak istiyor. Merhaba dizimen. Baran çektirmiş olamaz. Neden? Fotoğrafçı silahlı. İnşallah Baran çektirmiş olsun. Her bölümü yüz defa izliyorum demiş. Zümrüt'le Cihan çok yakışıyor. Dilan'ın babasıdır fotoğrafı çektiren e, demiş başka bir arkadaşımız da. Dilan'ın dedesi tanınmış biri olmayabilir. Derya'nın ağzındaki payı o versin. Derya'yı zaten kovacaklar. Gelecek sezon Derya yok dizide. Selam abi. Başka bir kanalda Gül Fırat'la konaktan ayrıldığına göre ikinci sezonda olmayacaklar. Kimse Dilan'ı Baran'a ayırmasın. Baran'ın evlenme teklifi çok güzel oldu. Selam dizimen. Hasan hapse girerse çok iyi olur. Size de teşekkür ederim. Azerbaycan'dan selam. Dilan Baran'ın eşini Gül'e çok benziyor. Doğru mu?
Cihan Zümrüt yakışıyor. En sevdiğimiz dizi. Çok güzel anlatıyorsun. Sesine canına sağlık. Dilan'la Baran'ın aralarının düzelmesine çok sevindim. Fotoğrafları çeken bence kötü adam. Çantasında silah var demiş. Neden altyazı yok demiş. Sesine hayranım Azeri olarak abi ne olur. Dizi mükemmel ama keşke Dilan iş kadını olsun. Dilan ayrılmasın, Baran ayrılmasın. Kanal yedide hep öldürerek başroldeki kadınları öldürüyorlar. İnşallah bu dizi Emanete Yemin'e benzemez. İnşallah diyelim. Aman aman Dilan Hasan'ın kızı olmasın <laughs> demiş başka bir arkadaşımız da. Ee, sevgili Varlık, bunu yaparken çok komiksin. Dilan'ın saçı hakkında konuşuyorsun. Eminim sevgili eşiniz yorum yapar ve size söyler. Erkekler e, bu tür kadınsı detaylara dikkat etmezler. Benim için jest güzeldir. Karınızın size yardım ettiğini hayal ediyorum. Bu çok tatlı. Ve siz birlikte sevimli bir çiftsiniz. Allah sizi ve ailenizi korusun. Teşekkür ederim. Gülümsediğinde çok doğalsın. Komik en azından benim için demiş. Şöyle e, önceki videolardan birinde eşimin de benim saçımla oynadığından <laughs> bahsetmiş. Eşim de aynısını söylüyor. Oynadıktan sonra kıvır kıvır oluyor ya, hoşuna gidiyormuş. O yüzden yapıyormuş da benim hiç hoşuma gitmiyor. Dizimen bebek olursa Dilber asla ayrılmaz. Ağzına sağlık, inşallah güle döner. Baran albüm yapmış olabilir. Merhaba Dizimen, çok güzel anlatıyorsun. Bence sezon sonunda düğün olur. Fotoğrafları Dilan'ın ailesi çektirdi. En sevdiğim dizi. Bence diziye yeni bir oyuncu eklendi. Baran için aşk rakibi rolünü oynayabilir. Resimleri çeken kişinin kesinlikle Derya olduğunu düşünmüyorum. Bence Dilan'ın gerçek ailesinden bir üye. Baran Dilan'a düğün hediyesi yapacak. Önümüzdeki sezon Azade olmasın. Sevgili Dizimen, bence Kudret Dilan'ın Seyit'in kızı değildir diyecek. Sonu kötü bitmesin. E, fotoğrafçı Dilan'ı gizli seven birisi olmalı. İnşallah e, Dilan da sürpriz yapar, mutlu olur Baran. Galiba anlatamadım. Baran Dilan'ın eşyalarını verdi. Dilan da Baran'a ait ne var dedim. Biraz kısa yazdım. Azerbaycan'dan selamlar. Sizi çok seviyoruz. Bugün bir yerlerde okudum. Baran düğün günü vuruluyor. Aman Allah korusun. Ee, vallahi abi bunların hiçbiriyle ilgilenmiyorum. Tek ilgilendiğim Dilber. Neden Dilan'ın babası yapsın ki? Tek suç Baran'la Dilan'da mı? Dizi tarihinin gelmiş geçmiş en güzel evlenme teklifiydi. Fotoğrafçının çantasında silah var. Baran tutsa adamı silah olmazdı. Fotoğrafları Baran çektiremez çünkü Dilan vurulan sahnelerden başlamış fotoğraf çekilmeye. Şu fotoğraf işi Dilan'ın babasıyla alakalı olur. Sonunda Kudret konuştu. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Yeni videomda sizin de yorumlarınıza yer vereyim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.